Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sıkıntı yaşandı. Ama devam edeceğiz. Ben o sırada bir maç atacağım.
Beyler bende ne var biliyor musunuz?
Ne?
Hani böyle şey var ya. Oyun konsolu gibi tuşlara basıyorsun ateş falan ediyor.
Ya Çağrı maç atma. Çok sürer o Çağrı.
Çok kısa harita açtım. Nus. Erangel değil. Erangel uzun sürüyor. Nus bir beş on dakika sürüyor.
Aa, benim de güncelleme var.
Yuh.
Güncelleme. Bu arada güncelleme.
Tam işte güncellemenizi yapmanızı bekliyorum.
Kanka ama benim bitiyor. Bitti.
Beyler benim ismimi söylemezseniz.
Ha, benimki güncelleniyor. Ben bayağı
Benim ismimi söylemezsiniz. Bana Chico deyin, tamam mı?
Tamam.
Ama ben ismini anlamadım ki.
Sen güncelle, sen bir güncelle de o zaman anlatırız.
Chico Main. Ben buna Chico Main diyeceğim.
Niye?
<laughs>
Ben de şok olayım.
Oh my god.
Beyler.
Anne.
Videonun yarısını yaptım.
Arkadaki
Bana kızmayın. Videonun yarısını.
Arkadaşlar sizin müzik sesi geliyor mu?
gelmiyor. Az önce öyle bir geliyordu ki.
Tamam gel. Tamam. Gelmiyorsa rahatız. Gelmiyorsa şu anlık iyiyim.
Ya Allah'ım ya.
Maça girdim Nus'ta.
Çağrı sen bir tane maç at bence.
Evet, Nus'ta maç atıyorum.
Nus mu?
Nusa, Nusa harita.
Kanka oğlum niye atıyorsun? Uzun sürer o harita.
Aga, Nusa bir kilometrede bir kilometre çarpı. Anladın, kısa bir harita. Ve bunda maçlar beş on dakika sürüyor.
Kanka Çağrı e, ilk ölünce uzun Çağrı ilk ya Chico Main.
İlk öl bir de ilk ölürsem şöyle bir şey var. Bunda bir süreliğine öldükten sonra helikopterle atılıyorsun tekrardan. Bir süreliğine ama. O süre sonra tekrar.
Evet. O süre, o süre bittiği anda Salise Çay, e, Chico Main ölecek ve maç bitmiş olacak.
Daha çok komik.
Video çekeceğiz.
<laughs>
Video çekeceğiz biz.
Arkadaşlar hepimiz kendi YouTube'daki isimlerimizle birbirimize arkadaşlar. Ok. Tamam mı? Ben mesela Ulukbek'e Uluk diyeceğim. Arene Arene Icardi diyemeyiz.
Ya ben ben ismimi değiştireceğim ya. Bana şu an
Evet arkadaşlar, çok bir haber. Ulukbek kanalında isim değiştirme.
Ben artık burada sıkıştım. Altta da adam var. Ne yapsak ne yapsak etsek. Askar.
Tamam kanka. Ben sonra ismimi değiştiririm. Ya da kanka Uğur, Uğur yirmi beş kalsın.
Ya adam tekte vurdu. İndir beni. Tamam aslanım geliyorum.
Uğur yirmi beş kalsın.
Tamam. Uluk'a devam. Bekle lan geliyorum. Beni öldürdüler. Uluk Bey. <laughs> Na- nazar değdirdim. Vallahi nazar değdirdin ya.
<laughs>
Ya benim takım arkadaşlarım gidici. Salacak mısınız beni?
Kanka ses çıkıyor mu?
Yapmayın oğlum. Yapmayın. Yapmayın.
<laughs> Şu an telefonu kırıyorum.
Aga Chico Chico Chico.
Chico Bey, şu an telefonu kırıyorum.
Yapma. Yapma öyle şeyler.
Ne?
Ulukbek bu arada sen, sen de yorumların Ulukbek sana yorum atmaya çalışıyorum. Ama atamıyorum. Sebep? Çünkü video olasılığını şey ayarlamışsın. Çocuk şeyine. Çocuklara özel ayarlamışsın. O yüzden atamıyorum.
Ben sen çocuk değil misin?
Ya çok komik.
Lan kaç yaşındasın? Beyler bu ee, galiba on bir yaşında.
Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Onu söyle de.
Ben de. Ben demiyorum ki. O yüzden çocuk yaptım.
on bir yaşındayım, çocuk değilim. Or
Ay. Kanka orta on sekizlerde falan o ya.
Aynen. Çok biliyorsun ya.
Abi çekin sonra.
Tamam anladık.
Kendi kendinizi çekin.
Lan sal M dört yüzü. M dört yüz aldıysa fena olur. Almamış. Aha aldık M dört yüz. Şu iki boş.
Beyler Batuhan'la mı oynayacağız ben anlamadım. Çünkü ben yeni başladım.
Hayır, rütbeli gireceğiz. Rütbeli.
O ne?
Şey P U B G'de de rütbe var ya. Rank bir Fatih. O rütbe rütbeli gireceğiz işte.
Adamlar rütbeye göre geliyordu değil mi?
Yani rütbeli ise aşamalı gibi düşün Brawl Stars'taki.
Aşamalı maçı mı?
Rütbeli ise bizim rütbemizdeki adamlar gelecek.
<laughs>
Yani o, o kadar profesyonel gelecek. Rütbesizse artık yapacak hiçbir şey yok diyeceğiz.
Allah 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 Allah. Maça girdiniz mi bu arada? Şu an ben girdim.
Ben girdim valla.
Geliyor. Güncelleme yapıyor.
Ben güncelleme yaptım.
Adamlar arkadan sıkıyor.
Bile.
Biri de
Çay iki kez bir ölecek şimdi.
İnternet mobil veri değil.
ölmeyeceğim. Nazar değdiremezsin bana.
Apatı, apatı, a. Beyler bence bir gün bir de Minecraft videosu çekelim. Çünkü şu an Can da bir tane arkadaşımız var.
Ha.
O da oynamak istiyor. Şu an Minecraft grubunda yazdı.
Kim?
Farkındaysınız.
Ben bilmiyorum. Ama boş ver.
Bir tane arkadaşımız var Hadi Can. Bir gün belki...
He tamam tamam. Lan adamlar. Lan kurtarın beni. İki, bir. Neredesiniz?
Tamam Çağrı. Tamam Çağrı anladık. İki keredir ölüyorsun anladık.
<laughs> Nazar değdirdin.
<laughs>
O kadar fazla nazar değdirdin ki. İki ile bir beni vurdu. Kendi takım arkadaşlarım Max Vanish. Tüt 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 tüt. Artı aldım oğlum, hayırdır.
Hocam ne olmuşsun? Ne biçim şey yapıyorsun? Tıt tırı tıt ne diyorsun?
Sen nesin?
Ha, adam haklı lan.
Şey, şey ben buraya şarkı koysam ne olacaktı? Sen onu bir düşün. Telif hakkı. Dur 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 telif hakkı. Dur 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 dur.
Şarkı nasıl olacak?
O yüzden kendi ağzımızla söylüyoruz.
Ben bu arada ben şey kıyafetsiz giyeceğim. Kıyafetsiz olacağım.
Hayır öyle şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam tamam. Ol ol. Zaten onun bir anlamı var. Ben biliyorum. Böyle çok iyi oyuncu, oyuncular öyle oynuyor. Bazı oyuncular yani. Onun hangi, nasıl bir anlamı olduğunu bilmiyorum. Giren var mı?
Oğlum peki bunu izliyor musun?
Ulukbek girdi mi oyuna? Anne.
Oğlum peki izliyor musun?
Girdim de.
Anne. Anne.
Girdim. Kanka U B Sigma gerek. Ee, U S birleşik birleşik U B Sigma ve U U ve S
Oğlum nasıl? Nerede araştırıyorsun?
Oğlum peki izliyor musun?
U büyük mü? Uluk U büyük mü?
Evet, U büyük. Baş harfi büyük ve S büyük. Sigma'nın baş harfi.
Uluk. Uluk Sigma.
Birleşik.
Uluk Sigma mı?
U B.
He.
Oğlum peki bunu izliyor musun?
Aynen sen bıdı bıdı konuşuyorsun. Anlamamak. Anlamak.
Abi, bu yüzden de şimdi kaynaklar hazırlanıyor, birleştiriliyor.
Oo Aren sen bittin.
Ya adam.
Çıkmadı. Tekrar adını söyle.
U B Sigma.
Tamam. Şimdi neler büyük?
U U B T Sigma birleşik.
Yazdım. Çıkmıyor.
Çıkmadı. Bekle, ben sana şeyi WhatsApp'tan kopyalaya açacağım.
Evet arkadaşlar, bir daha donduruyoruz videoyu.